Nerede yangın var? Araçların park etmesinden dolayı.
Kimsesi yok o zaman.
Kimsesi yok herhalde.
Tek başına kalıyor.
Um- Umursamazlığına bakın. Evet, sendeyiz.
Evet, Eşrefpaşa'dayız. İtfaiyeler geldi. Biz de dördüncü kata kadar çıktık. Evinde yalnız yaşayan bir yaşlı bir amcamız. Tabii ocağın üzerinde bir şey e, unutmuş sanırım. Gözleri de görmüyormuş. Bu sebepten dolayı bir e, alev e, olduğu için itfaiyeler aranmış. Bütün komşular da dışarıdaydı. Neyse ki ucuz atlatıldı. İtfaiye ekiplerimize de teşekkür ediyoruz bu arada.